Canlı yayınlar şimdiye kadar çok gündeme geldi. Özellikle Türkiye'de. Sizin için en korkunç canlı yayında yaşanmış paranormal olayları derledim. Hadi videomuza geçelim. İtalya'da canlı yayın sırasında çok korkunç bir olay yaşandı. Olay çok göz önünde bulundurulmadı. Ama gösterinin editörleri yüzün görüldüğü bölümde bakabilecek bir insan veya bir farenin bile sığamayacağını söyledi. Çünkü o duvarın arkasında da bir duvar olduğunu söylüyorlardı. Belki sadece reyting için yapılmış olabilir ama ne olursa olsun arkadan bakan yüz, beyaz gözler ve beyaz ten gerçekten korkutucu. Bir başka yayında ise canlı bir televizyon röportajı verilir. Model orta koltuğa otururken diğer iki insan, bir erkek bir kadın yanlarındaki koltuğa otururlar. Model birden saçma hareketler yapmaya başlar ve bana domuz kanı getirin diye söylenmeye başlar. Sonra sunucu onu tılsımlı bir kolye uzatır ve kızın tepkileri daha da değişir. Londra'da bir araba kazasını çeken muhabir sıradan bir şekilde haber sunmaktaydı. Fakat çok geçmeden sıradan olmayan şeyler olacaktı. Bir anda arkada gökyüzüne inen siyah bir şey kameralara yansıdı ve bunu sadece seyirciler fark etti. Bir radyo programında pop kültür ile klasik kültür tartışması yapan iki sunucu garip bir şey yaşadılar. Pencerelerin ve balkon gibi bir şey bulunmadığını söyleyen sunucu bir anda ortalarındaki gazetenin uçmasıyla şoka uğradılar. Bir başka yayın sırasında ise ekonomi konuşması yapan insanlar ülkeye yeni gelmiş bir misafiri stüdyoya çağırırlar. Çantasını masaya koyan misafirin çantası birden hareket etmeye başlar. Belki paranormal bir olay olmayabilir. Belki de hayvancağızlardan birini sıkıştırmıştır adam oraya. Ama videoyu buraya koymaya değerdi. Bir başka yayında ise bir ilginç olayla daha karşılaşmaktayız. Videoda sunucu elini içeceğine götürmekte. Fakat bardak birden hareket ediyor ve uzaklaşıyor. Ama burada asıl sorun sunucunun buna şaşırmamış olması. Bu tarz içerikleri beğendiyseniz videoyu beğenip kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz.